Hepinize selam gençler. Bugün teknik direktör tartışmalarını, kavgalarını derledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Başlayalım. İlk olarak Arsene Wenger, Jose Mourinho. İkili arasında gerginlik Mourinho'nun İngiltere'ye geldiği ilk günlerden beri var. Basın toplantılarında karşılıklı atışmalarla başlayan diyalog, Chelsea-Arsenal karşılaşmasında maçın önüne geçen itişmelerle son bulmuştu. Jose Mourinho, Tito Vilanova. Barcelona ile oynadıkları karşılaşmada tansiyon iyice yükselmişti. Guardiola'nın yardımcısı Tito'nun arkasından yaklaşan Mourinho parmağını Tito'nun gözüne sokmuştu. Bir diğer kavgamız Jürgen Klopp, Matthias Sammer. Bayern Münih, Borussia Dortmund karşılaşmasında artan gerilimi Klopp'un Sammer'in üstüne yürüklemesi körükleştirmişti. Sonra itişmelerle falan ayırdılar. Öyle konu kapandı. Sırada Roberto Mancini, David Moyes. Everton menajeri Moyes'un elinde tuttuğu sopa vurarak yere fırlatan Mancini ardından rakibinin üstüne yürümüştü ve maça damgasını vuran bir olaydı bu. Sırada Alex Ferguson, Rafael Benitez var. Premier Lig'de şimdiye kadar uzun yıllar şampiyonluğa hasret kalan Liverpool iki bin sekiz iki bin dokuz sezonuna muazzam bir başlangıç yapmıştı. Aynı sezon Manchester United'ı iki maçta da mağlup etmeyi başaran Liverpool, Old Trafford'da dört bir gibi garip bir sonuca imza atmıştı. Uzun bir aranın ardından yeni yıla lider giren Liverpool'da dönemin menajeri Benitez'in kağıttan söyleyeceği şeyleri okuması Ferguson'a koz olarak yorumlanmıştı. Yani Ferguson bunu kullanabilir kağıttan okuduğu için. Efsane menajer Alex Ferguson olay bir çıkışla İspanyol menajer için kafayı sıyırmış yorumunu yaparken sezon sonunda mutlu sona ulaşan yine Manchester United olmuştu.
Şimdi sırada Jose Mourinho ve Antonio Conte var. Birbirini kesinlikle sevmeyen iki teknik direktör. Bu ikili arasındaki nefret Mourinho'nun geçmişte de görev aldığı Chelsea'nin iki bin on altıda, biliyorsunuz iki bin on altı yıllarında United'ın başında Jose Mourinho vardı. iki bin on altıda Chelsea'nin United'a karşı kazandığı dört sıfırlık net galibiyet sırasında Conte'nin kutlamasına aşırı bulduğuna yönelik iğneleyici söylemleriyle başlamaktadır. Antonio Conte bu olayın üzerini futbol medyası karşısındaki tutumuyla kapatma niyeti ortaya koymasına rağmen Mourinho muhtemelen Conte ve Liverpool antrenörü olan Jürgen Klopp'a atıfta bulunarak teknik direktörlerin tutkusunu göstermek için soytarı gibi davranması gerekmediği konusunda söylemlerde bulunmaya devam ediyordu. Chelsea'nin teknik direktörü Conte, Mourinho'nun yaşına ve söylemlerine atıfta bulunarak aşırı bunamadan müzdarip olduğunu ve öne sürmesi ve sonrasında her ne kadar asıl söylediği ifadenin unutkanlık olduğuna, yani bunamayı unutkanlığa çevirmiş, unutkanlık olduğuna yönelik düzeltmede bulunsa da Jose Mourinho'dan benim adım onunkisi gibi şikeyle anılmadı cevabını almaktan kaçamadı. Tartışmalar hem ikili içinde hem de futbol severler için unutulmayacak olaylar olarak İngiliz futbol tarihine geçmiştir. Şimdi sırada Abdullah Avcı var. Abdullah Avcı ile Adem Büyük arasında bir tartışma olmuştu. Abdullah Avcı Başakşehir'de, Adem Büyük Yeni Malatyaspor'dayken Medipol Başakşehir'in Yeni Malatyaspor ile bir bir berabere kaldığı maçın ardından Yeni Malatyaspor kaptanı Adem Büyük'ün sözleri gündeme damga vurmuştu. O zaman da biliyorsunuz bayağı yankı yaratmıştı falan.
Karşılaşmanın ardından konuşan Adem Büyük, bu işler içerisinde olmak istemiyorum ama zorla çekiliyorum. Sayın Abdullah Avcı'nın kariyerine saygı duyuyorum ama rakip takım oyuncusuna, takım kaptanına hiçbir şekilde kimse vuramaz. Ben kimseye yapmıyorsam o da yapamaz. Bir teknik direktöre yakışmıyor. Çok iyi bir teknik direktör olabilirsiniz belki ama bunları yapamazsınız. Çok üzücü bir durumdu. Belki hiç kimse zarar görmedi ama ben gördüm. Maçın önüne geçti. Kendisine yakıştıramadım. Kendi vicdanına bırakıyorum dedi. Haddini aşarak ileri gittiğini belirtti Adem Büyük. Sözlerine devam ediyor Adem Büyük. Tabii şu an Adem Büyük'ün sözleri bunlar. Soyunma odasına girerken Abdullah Avcı bana bir şeyler söyledi. Ben de ona karşılık olarak bir şeyler söyledim. Sonra haddini aşarak ileri gittiğini belirtti. Kimsenin kimseye vurma hakkı yok. Ayrıca ben onun oyuncusu da değilim. Sürekli kenarda hakemlere bize şikayet etti. Terbiyesizlik yaptığımı söyledi. Terbiyesizlik yapan kendisi. Tanıdığım, muhabbetim olan bir adamdı. Bu hareket ona yakışmadı. İttirme değil sırtıma vurdu ifadelerini kullandı. Abdullah Avcı'dan ise cevap gecikmedi. Abdullah Avcı, hep oyunun içinde kaldık. Oyunun içinde kalmaya devam edelim. Gereken neyse söyleriz. Herkes kimin ne olduğunu gayet iyi biliyor. O oyuncu benim muhatabım değil. Geçen sezonda Malatyaspor ile bir maçımız vardı. Orada aynı olay yaşanmıştı. Gelip benden özür dilemişti. Özür dilemeye devam etsin. Çünkü herkes kimin ne olduğunu biliyor. Şimdi Fatih Terim var. Orhan Ak ile Fatih Terim arasında yaşanan bir kavgadan bahsedeceğim. Başakşehir ile Galatasaray oynarken Arena'da, Türk Telekom Arena'da maçın yetmiş sekizinci dakikasında Belhanda ile Mahmut Tekdemir arasında yaşanan pozisyonun ardından Başakşehir Teknik Direktörü Abdullah Avcı ile Başakşehir'in o zamanki oyuncusu Emre Belözoğlu Cüneyt Çakır'a tepki gösterdi. Abdullah Avcı'nın ve Emre Belözoğlu'nun yaptığı yoğun itirazlar sonrası Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de sahaya kadar girerek duruma tepki gösterdi. Fatih Terim ile yardımcısı Ümit Davala ve Abdullah Avcı'nın yardımcısı Orhan Ak tribüne gönderilmişti. Orhan Ak yaşananlarla ilgili olarak ben oyuncuyla konuşurken Fatih Terim geldi bana tokat attı dedi. Öte yandan Fatih Terim maç içinde kararları nedeniyle zaman zaman tartıştığı hakem Cüneyt Çakır ve ekibini doksan dakika sonunda da tek tek tebrik etti.
Videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.